Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir harita oynayacağız. Ee, Minecraft'tayız. Yanımda Yiğit Eren var. Nasılsın Yiğit'im?
İyiyim. Ne vuruyorum?
Sana vurmak çok hoşuma gidiyor. Aa!
Özür.
Öldürdün.
Dur.
Aa, burada doğdum, burada doğdum.
Doğarsam. Ha iyi. Spawn point var mı?
Ya şu şey mikrofonu kapat ya.
<laughs>
Kapatıyorum bak. Çok güzel değil mi?
Evet.
Neyse ben hemen şuradan demir kasmaya başlayayım yavaştan yavaştan.
Benim kazmam yok ki.
Taş kazma yap oğlum kendine. Bana ne?
Ya sandığı sömürmüşler.
Hangi sandığı?
Bilmiyorum. Sömürmüş işte birisi.
Şuradan
Ben vagon istiyorum. Oraya nasıl çıktın lan?
bir şey kırdım.
Blok mu?
Parmaklık kırdım, evet.
Ay.
Şimdi ben buradan oraya nasıl giderim?
Ha buldum oraya nasıl gidebileceğimi dedim bulamamışım.
Buradan e, on.
Aga taş kıracak da bir şeyim yok ki. Ağaç da yok burada.
Abi ya bul o zaman. Ben şu an D bir.
Aga sen toplasan bana da versen biraz.
Tam veririm.
Aa dur ben buldum nasıl çıkabileceğimi.
Tamam.
Otojump'ı neredeyse hiç kimse sevmiyor.
Aha. Ben seviyorum ya azıcık.
Sen bir YouTuber değilsin. Otojump'ı hiç kimse sevmez.
Ben seviyorum onu.
Yazık aşağıdan hani iki tane adam var ya bilmediğimiz. Babamdır nedir?
He.
Bize bakıyorlar yazık adamlar.
He. Anca T P'lenip duruyorlar içimize.
Aynen ya. Bana T P'leri verse zaten direkt aşağı düşerler. Çünkü ben çok tehlikeli yollardayım.
Ben şu an kırk beş tane yaptım.
Hı, güzel.
Evet.
Tık. Ya hele benim için de alsana be. Hadi be.
Tamam abi alacağım. Allah Allah. Aa, aşağı düştüm. Şaka şaka tabii ki de düşmedim. Benden bu kadar. Aşağı düşmeyeceğim. E, düştüm.
Ben geldim.
Yok düşmemişim.
<laughs>
Ah!
Ben kenardayım.
Yiğit.
Kesinlikle birbirini...
Ya bu iki mal da geldi.
<laughs>
Ne oldu? Telefonun şarjı mı bitti?
Onlar bitmek üzere.
Yiğit bir şey değil mi?
Hı.
Neden şarja takmıyorsun?
Takamadım.
Bir altmış dörtlük yaptım.
Okey bari. otuz tanesini bana vereceksin ha.
Hı?
otuz iki tanesini bana vereceksin.
Bir altmış dörtlük daha kasıyorum abi ya.
Ha okey. O zaman altmış dört benim, altmış dört senin. Ben chest arıyorum.
Evet.
Güzel bir şey varsa iki tane ise birini sana birini bana alırım.
Tamam. Abi şarjım bit tamamen bitti sandım ben. Ee, evet. Yiğit bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben iki altmış dörtlük yaptım, bir de kırk üç yaptım.
Ha iyi. altmış dört yapamıyor mu?
Ee,
Ya sinir oldum. Aa da ağaç buldum.
neyse. Abi gel. Neyse ya ben senin yanında atlamak istemiyorum.
Dur ben şey buldum. Ben şey kasıyorum. Ağaç. Ve burada sandık yok.
Şimdi benim crafting'im yanımda mıymış? Evet yanımda, güzel.
Benim şu anda dört tane odunum var.
Ha! Oğlum ya bunlar içime girdiğinde korkuyorum lan.
Neyler?
Şeyler.
Adamlar mı?
Evet.
<laughs> Ya onları döveceğim.
Ben demir kazmamı yaptım.
Ha, döveceğim sizi.
Ha.
Ha, onları döveceğim, seni değil.
Dur dur.
Ya,
Lan yapma.
aa, bunları vuracaktım sana geldi. Ayaz elinde çok güzel gözüküyor kazma.
Çalacak mısın?
Hayır. Aa bir salak.
Bak ne yapacağım şimdi.
Utku sen boşu boşuna odun harcamışsın.
Bir dakika.
Burada yer varmış.
Yiğit.
He.
Bir dakika.
Okey. Aa.
Abi nasıl ben kill çekemedim.
Ya.
Aa.
Ben mi öldürdüm seni?
Hayır.
Sen mi öldün? Niye çil çektin ki?
İstediğim yerde istediğim yerde doğma doğamadım.
Hı hı. Çil komutu dedi. Sen işe yaramadı derken. Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi.
Abi şu ilk doğduğumuz yere gider misin?
Bir saniye.
Neredesin sen?
Sen bana T P olma. Bir saniye. Ben T P ol dediğimde ol. Çünkü şu anda çok tehlikeli yerlerdeyim. Her an aşağı düşebilirsin buradan.
Tamam. Şimdi güvende yerdeyim. Aşağı.
Ben adama ne diyorum, adam ne yapıyor ya?
Bana T P ol.
Neden?
Ne ol be. Lütfen. Çok istiyorum.
Ölürsem ben de seni öldürürüm.
Tamam.
Ölmediğime dua et.
Ama ben oldum.
Aa, açlık barım dolmuş.
Evet.
<gasps> Bir kalbim var.
Hemen çabuk öl.
Niye?
Hemen şurada doğ doğuyorsun.
Ya yok.
Hemen de yan yan. Ya
Abi ben istediğim yerde doğmadıktan sonra ne anlamı var ki? Arabayı çalıyorum. Buradaki arabayı.
onları süremiyorum ki ya.
Ben sürebiliyorum ama.
Nasıl? Eline bir şey falan mı alıyor?
Hı hı.
Dur neredesin? Sana T P olacağım. Sana tıpı olacağım. Tıpı. Sana tıp olacağım. Tıp. Değil.
Koşamıyorum bile.
Neredesin?
Ben girdim.
Bence de o, ben süremiyorum.
Bindim mi arabaya?
Bilmiyorum. Bilmiyor tek kişi.
Binersin. Dur bak bindireyim ben seni.
Nasıl? Bilmiyor ki. Dur sen sürebiliyor musun?
He, ha.
Çok merak ettim.
Evet tabii ki de sürebiliyorum.
Tam W bas ve
Ne W'su abi?
<laughs> bilgisayara alıştım işte. Aa dur ben de şunu alayım ya.
Ama çok kasıyor ya, sorun o. Acaba ben benim evcillerden birini mi çıkarsam, onlar daha hızlı gider. Elhamdülillah.
Yapamayacağım. Su çıkarttım.
Ben evcilimi alacağım, bir tane evcil alacağım.
Evet. Bak ben bunları da süremiyorum.
En küçük dinozoru alıyorum.
Sürebiliyor muyum ben bunları? Hayır.
Çok tatlısın.
Aa yok hayır sürüyormuşum. Ne sürüyor gidiyor gidiyor.
Selam.
Hmm.
Yiğit. Yalnız bir şey değil mi? Ee, şey, o diğer iki dev dinozoru da bulmalıyız. Arkadaşlar bir de siz, e, siz ben sizlere gelmeden önce biz bayağı bir kasıldık Yiğit'le.
Evet normalde videodaydık ama kaydetmedim.
Evet. Şunlar dev Tyrannosaurus Rex'ler var. Onlardan o e, ikisi çıktı. Onlardan beş tane varmış. Onların hepsini öldürerek e, zaman makinesi yapıyoruz ama nasıl yaptığımızı bilmiyoruz.
Evet.
Hepsini toplayınca bir şey olacakmış ama
Ha, galiba zaman makinesiyle geriye gidip evde olacağız ve dışarıya çıkmayacağız.
Yok lan.
Aa, dur yanlış yaptım.
Ben
İn lan dinozordan. Adam sen ayağınla yarış lan. Aa bak ben şunu öldürmek istiyorum. Neyse ben ona bulaşmayacağım.
Yiğit o ses neydi?
Şey değildi.
Ya ben
Oh yeah, çılgın genç, bizim tayfa Rolex Range.
olmasın böyle bir şey.
Ben bir sandık buldum.
Bu.
Hem de içinden ilkel pantolonla ilkel bot çıktı. Kıskan beni.
Bir dakika.
Ne dakika?
Aa, abi durun. Yok şimdi yapmayayım onu bari.
Beni öldürecektin değil mi?
Yok hayır bak vallahi öyle bir şey yapmayacaktım.
Wow.
Bak vallahi öyle bir şey yapmayacaktım.
Aa,
Ama daha güzelini yapacaktım. Ve senin üzüleceğin bir şey yapacaktım biliyor musun?
beni ne yapacaktın?
Neden söyleyeyim?
Tamam yap lan yap. Çok istiyorum.
Çok önemli bir şey ama sana yapmayacağım işte.
Tamam yap bana. Bana yap. Çok istiyorum.
Hayır ben kendime yapacağım. Sana niye yapayım?
Kendine kill çekeceğim. Hayır kendine game mode geçip ne?
Yiğit! O dinozorlardan birini daha buldum.
Allah'ım. Nerede?
Vallahi bak. Gel vallahi bak tepelen.
Hadi dalalım.
Geldin mi sen benim yanıma?
Hı hı. Hadi ben dalıyorum.
Bekle. Hiçbir şey göremiyorum. Bekle Yiğit.
Bir şey olmaz.
Bekle dedim sana. El...
Daha artık altına geçeceğim.
Ya demir kılıç yapacağım.
İyi ölmedim. Kısmı T P K S M'ye ışınlandım. Demir kılıcı yapıyor mu?
Yapıyorum.
Tamam ben seni bekliyorum.
Hemen şuradan. Bir, iki tane demir kılıç yaptım.
Orada dua edelim de inşallah.
Zırh da yapıyorum.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
İnşallah dua edelim de diğer video gibi olmaz bu video.
İnşallah.
Çünkü artık bir tane daha yaparsak üçüncü çekimimiz olur.
Evet. Yiğit ben kendime zırh yaptım.
Ben
Crafting'in oraya senin eşyalarını da attım.
şey
Tamam mı?
Alıyorum.
Crafting'in oradan alabilirsin.
Almaya çalışıyorum. Alamıyorum.
Güzel zırh da yaptık. Yiyorsa gel lan dinozor.
Aldım.
Şaka yapıyorum. Sakın gelme.
<laughs>
Öldüreceğiz bu sefer. Seni kolay öldüreceğiz. Hem iki kişiyiz hem de demir eşyalar var.
Evet. Biz çok proyuz.
Yok ben biraz noobum galiba.
<laughs>
Aa abi!
Ne oldu?
Burada bir dinozor daha var. O da bana vuruyor. Ha. Ben de ne oluyor diyorum. Bir geriye doğru gidiyorum diyorum.
Ben üstümdeki şeyleri yere atıyorum. Ben bir tane şehir haritası var ama o gerekir mi?
Ha ha vur. Bence gerekmez ama. <gasps> Ha vuruyor. Abi lan gelsene buraya.
Dur hayır şehir. Neyse bir şey olmaz.
La bak öleceğim. Gel buraya.
Gel, geliyorum. Bana vurma ağzına ederim.
Yi Aha öldü.
Siz de anca durun zaten. Siz de durun ya.
Aha burada. Parçayı buldum.
Tamam.
Ben almışımdır inşallah. Tamam güzel ben almışım.
Ben nerede?
Bu dördüncüymüş. Bu dördüncüymüş. Bir de oradan arabasının parçalamasına ne diyorsun?
Yok lan. Part collected oldu. beş iki diyor. beşte iki, beş, bir üç tane daha lazım.
Hayır. Şu an bende üç tane var.
Bende hiç yok. O zaman oyun hatası.
Sende kaç tane var?
Hiç yok.
He.
Hepsi sende.
Çünkü şimdiye kadar sadece üç tane öldürdük. Abi anama niye gidemiyorum? Ben o başladığımız hayvanat bahçesini arıyorum şu an.
Sen körsün.
Niye ki?
Sandık buldum.
Abi ben şu an sandık peşinde değilim.
Ha, sen bakçılar peşindesin. Bir tane daha sandık buldum.
Bari açayım da. Aa! Güzel.
Hı, burada bir tane küçültme aleti. Ve burada dinozorların hepsinin türünden var. Ben gereksiz dinozorlarımı atacağım. Şimdi bunlar iki tane var. Şunun birisini buraya koyalım. Aldı. Utku bir yer buldum.
Bir dakika.
Dinozor veriyorsun.
Ne?
Dino, bir yer buldum. Dinozor veriyorsun. Eğer verdiğin dinozor doğruysa yeşil oluyor.
E. E.
Şu anda yapıyorum. Acaba ne olacak?
Şimdi bu var. Bu da var. Yanıma T P'len. İki tane daha lazım. Aa dur ben salak. Şunu alamıyorum.
Ne oldu ki? Ne, ne lazım ki?
İki tane dinozor lazım. Belki sende vardır.
Hangi dinozordan?
Gel de bak işte.
Bir dakika geliyorum. Şurada bir dinozor buldum. Onu öldüreyim de bari. Geleceğim. Evet. Ee, Yiğit orayı da senin onun yanına geleceğim.
Tam T P'len sen.
Ondan sonra şey yapacağız.
Aa burada laboratuvar var.
Aa, neredesin?
Önündeyim bak.
Körüm şu an.
Bir şu dinozor. Görüyor musun?
Seni göremiyorum.
Arkandayım.
Ha, gördüm.
Ha, bak. Bir bu dinozor. Bak yeşil olmayanlar. Huni'nin yerine yeşil olmayanlar. Burada da var bir tane. Belki için, içeride bir şey vardır.
Bakalım. Hmm, ben bu dinozorlardan daha demin görmüştüm.
Nerede?
Ama bak biri bak burada var.
Hı. Dur onu ben öldürürüm.
Yok, bunu ben öldüreceğim.
Adamım.
Sadece bir tane öldüreceksin.
Hmm.
Tamam mı?
Tamamdır. Başka diğeri ne?
Gel. Orayı tamamlayalım. Diğeri de birazcık değişik bir dinozor.
Evet.
Yiğit şu an ne bulduğuma inanamayacak.
Yemeğe ihtiyacın var mı?
Ne?
Yemeğe ihtiyacın var mı?
Yok hayır, teşekkürler.
Ha, şu bende bir sürü vardı. Ve bir sürü de aa, iyileşme iksiri var. Aa dur, bende o dinozorlardan varmış. Daha yeni görüyorum.
Oha.
Şimdi seni de koyalım. Hadi burası da okey. Bir tane dinozor kaldı. Dinozor kaldı. Oha, o arabayı süren sen misin?
Evet.
Ya kanka adamın Lamborghini'si var.
Abi çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Dur. Neyse ben bunu küçülteyim de bari. Daha sonra kullanırız.
Bunu da küçültebiliyoruz mu?
Sana geldi. Ver ver.
Hayır, bana gelmedi.
Geldi mi bana? Ha tamam, güzel, bana gelmiş, tamam.
Vallahi ben.
Güzel.
Bak gel bak, şu dinozoru bulmamız lazım hemen.
E, tamam biraz.
Belki içeride bir şey vardır. Merak ediyorum. Dur, buranın koordinatları var mı?
Ben o dinozor.
Ha dur. T P. Şu şu.
Arıyorum abi şu an ondan. Neyse o dinozoru da bulalım, öldürelim.
Aynen böyle kaybetmedik.
Bakalım kaç dakika olmuş. Oo.
Kaç?
Bir on sekiz dakika falan olmuş. Tam bitirelim biz en iyisi videoyu burada.
Aynen.
Dur bir dakika şunu izleyeyim de var.
Dur ben yanıma ışınlanayım da.
Aa buldum buldum buldum, o dinozordan buldum.
Hani? Ha.
Öldürmüşsün, bırakmışsın.
Hani?
Galiba.
Yo, sıkışıp ölmüş bence. Geldi. Geldi. Ha, bana geldi.
Var mı?
Hı hı. Ha bak sıkışıp ölüyor. Mu. Ama adam öldürdü lan. Dur. Aa çok yanıyor.
Aa gelme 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 gelme. Öldürürüm bak, yemin ederim öldürürüm.
Beni mi?
Yok lan yok, dinozoru diyorum. Neyse arkadaşlar, Yiğit yanıma gel.
Dur bir saniye. Aa zümrüt buldum.
Yiğit yanıma gel. Ne?
Zümrüt buldum.
Yiğit.
Dur.
<gasps> Yiğit!
Ne?
Sonuncuyu buldum. Ne sonuncu değil de. Bir tane daha bulduk ondan. Devden. Neyse onda video arkası yaparız.
Ha, aynen.
Neyse gel yanıma.
Geldim. Baba siz de gelin.
<laughs> Neyse.
Arkada mı? Evet onlar da arkada.
Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hı hı.
Ee, bir Yiğit bekler misin?
Tamam.
Yine Yiğit'in bir sonraki videoda olmasını istiyorsanız bir yirmi like'ınızı alırım çünkü bana hiç like gelmiyor. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, gerçekten bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şundan da biraz uzak duralım. Bye. Bye.